Divan heyetine haber gönder, yarın hazır olsunlar.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım.
Sultanım.
Hasırbaşı.
Hürrem. Ne oldu, neyin var? Bir şey mi oldu?
Sizinle konuşmam lazım.
İçeri gel. Senin rengin solmuş. Neyin var? Ne oldu, neden ağlıyorsun?
Atım, aşkım öldü.
Nasıl ölmüş? En iyi şekilde bakılmasını buyurmuştum.
Hastalıktan değil Süleyman. Kaza da değil. Öldürdüler. Hançerlediler üstelik benim hançerimle.
Kim cesaret edebilir böyle bir şeye?
Bilmiyorum. Gördüm ama. Kanlar içinde yatıyordu. Daha dün kendi ellerimle beslemiştim onu.
Ağlama. Malkoçoğlu! Gel.
Hünkârım.
Benim sarayımda benim sultanıma hediye ettiğim at hançerlenmiş.
Kim cüret edebilir buna?
Her kimse o bulup getireceksin bana. Getireceksin ki kalbini söküp çıkartacağım yerinden.
Merak buyurmayın hünkârım. Derhal alakadar olacağım. Her kimse o gafil bulup çıkartacağım karşınıza.
Ağlama artık. Söz veriyorum, bunu her kim yaptıysa bedelini ödeyecek.
Bak. İşte neler yapıyorlar bana. Korkuyorum Süleyman.
Hürrem'im, benim gülen yüzüm, aşkı derunum, sebebi varlığım. Acını sök at gözlerinden. Zinhar korkma. Senin canın benim canımdır. Kim ne yapabilir? Mümkün mü bu? Haydi üzme kendini. Dik dur. Metanetini koru.
Uzun bir ayrılık olacak önümüzde. Gözüm arkada kalmasın.
Ne demek bu? Bir yere mi gidiyorsun?
Sefer kararı aldım. Bu dinme daha ötesine Viyana'ya gideceğiz.
Hayır, olmaz. Gitme Süleyman.
Hürrem.
Sen gidince büsbütün yalnız kalacağım. Düşmanlarım fırsat bilecek bunu. Üzerime gelecekler. Geri döndüğünde beni burada bulamayabilirsin.
Divan.
Bu kadın ne söylediyse yaptı bugüne kadar. Ne kadar çabalasam da engel olamadım. Amaçlarına bir bir ulaştıkça daha da güçlenecek.
Bali Bey.
Hünkârım,
Nedir vaziyet? Bir şey öğrenebildin mi?
henüz kim olduğunu tespit edemedim. Lakin yakındır bulacağım. Sultanımız nasıllar?
Bir hayli korkmuş. Üzgün. Ziyadesiyle kıymet veriyordu o ata. Malkoçoğlu. Bunun arkasında her kim olursa olsun çekinme, üzerine git, örtbas edilmesin. Anladın mı beni?
Anladım hünkârım.
İhmali olanları da affetme. Gereken cezayı ver.
Siz hiç merak etmeyin.
Hürrem bir şeyler ye.
Hünkârım.
Malkoçoğlu gel.
Hünkârım, sultanım. Hayırlı sabahlar.
Sana da.
Divan heyetine haber gönderildi. Emrettiğiniz üzere gelecekler.
Al.
Bali Bey, katili bulabildiniz mi?
Bizzat tetkik ediyorum.
O iş bugün çözülecek.
Sultanım, müsaadeniz olursa size bir sualim olacak.
Dinliyorum.
Cariyeniz Nilüfer Hatun. Hançeri ona siz mi verdiniz?
Evet, ben verdim. Neden? Ondan mı şüphelendiniz?
Ben sadece her ihtimali düşünüyorum.
Mümkün değil. O yapmaz. Ona itimarım tam. Sadıktır bana.
Şüphe duyduğunuz biri var mı?
Hayır. Ama kim yaptıysa kuvvetli biri olsa gerek. Ya da güvendiği, onu kollayan mühim biri var. Ne zaman yola çıkacaksınız?
Hazırlıklar bitince daha var.
İbrahim de gelecek mi?
Elbette gelecek. Hem de bu kez seraskerim olarak.
Çok merak ediyorum. Daha ne kadar yükselecek paşa?
Daha ne kadar yükseleceğini mi merak ediyorsun? Bundan sonrası benim tahtım. Lakin o da buna hayal dahi edemez. Zira hanedan mensubu değil.
Aileye damat olmuş ama. Belki yine de ister. Malum, insan ruhu doymaz ki.
Osmanoğlu değil. Pargalı İbrahim o. Bunu unutma. Hadi sen de dairene dön. Bütün gece döndün durdun. Uyu dinlen.